Ne var?
Bir harbiden bok göndermiş.
Adam bok göndermiş. Bir sıkıntı var. Biri harbiden bok göndermiş diyor. Düşünsene ters köşe yapmış ama oyuncak diye bir açıyoruz harbi içine sıçmış. Bu şey değil mi? Bok fırlatıyor. Çok tatlı lan.
Sifon mesela bir işe yarıyor mu acaba?
Bas bakalım full.
Evet, öyleymiş.
Oturun şurada oynayın. <laughs> Çağırın ekibi amına koyayım, bok yakalama oynuyoruz. Güzel ama bence salonda dursa gel 2 dakika bok tutmaya çalışalım dersin yani.